The walking tour video.
Sen yok diyorsun, ağlıyorsun ama yok.
Hola España.
Gördün mü?
Hola.
180, 170, 150. Şey 160, 160. 510. Bunu ayırırsın, tamam mı?
Sen kaçırma açıvermesin.
Aktarıya bak. Pardon.
Rolex, no.
Sen boşalıyor musun?
Bakıyor musun? He?
Bakıyor bakıyor.
Ben kendim alışveriş yapmam lazım. Yapalım.
Böyle
Bizimki Yozgat'ta okudu.
O da Almanyalı oldu. Almanyalı.
Yavaş. Bak yine daldım.
Babam biliyor musun babam? Ne yapıyor? Ruhsat, ruhsat hepsini.
مشغول.
إذا ما زبطت عليها السلام.
Bırak abi. Ya gitar ne olur. Sen tatil matil yap.
1 lira.
Artık getiriyor.
Bu tarafa geldi.
Her zaman öyleyim.
Hay más espacio. Por aquí que hay más espacio.
Geçeyim, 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 geçeyim. Telefona hadi. Allah işin gücünü rast getirsin. Dikkat et.
Oğlum sen salak mısın? Bizi ittirmesen biz niye seni ittirelim Emir?
Bu ne oğlum, bu ne ya? Hadi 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 hadi. Çao çao çao. Benim de şarjı da yok zaten. Yarısı yabancı. Anlamıyor ki. Ülke mülteci kampına döndü.
Dolar geliyor mu dolar?
Geliyor abi. Euro, dolar ne ararsan abi. Doldurup doldurup gidiyorlar abi.
Bizden mi?
Videodayım ya.
Yok, çıkış artık zaten.
Cazzo.
Arayıp mı söyledin, ne yaptın?
Ne kadar oldu?